Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size bir tane kanal önereceğim. İlk önce kanalın adını söyleyeyim. Ponçik Sudenaz Ailesi. Yani ona abone olduğumdan beri de çok seviyorum ve severek takip ediyorum. Yani bence siz de severek takip edin. Yani onun kanalına abone olursanız sanki benim kanalıma abone olduğunuz gibi sevinirim ben de. Onun abonesi çok olursa, yani o hep gülürse ben de hep gülerim. O üzülürse ben de üzülürüm. Sanki benim bir tane akrabam gibi. Sanki benim bir tane arkadaşım gibi. Yani severek takip ediyorum. Yorumlarına çok güzel şeyler yazıyorum. O da benim yorumlarıma çok güzel şeyler yazıyor. Yani kuşuyla çok güzel videolar çekiyor. Tek başına çok güzel videolar çekiyor. Yani o da benim hakkımda video çekmiş. Ne desem, yani ne kadar teşekkür etsem azdır. Yani o kanalı öneririm size. Kesinlikle abone olun. Yani ben o kanalı çok severek takip ediyorum. Herkese bay bay.